Efendim merhabalar. Nas kanalında bugün bizler operatör doktor Salih Selman hocamızın muayenehanesine konuğuz. Hocam hoş geldiniz Nas ekranlarına.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam, hoş bulduk.
Allah razı olsun. Hoş bulduk.
Sizleri gördük, çok mutlu olduk.
Biz de sizi gördük. Allah razı olsun. Allah işlerinizi rast getirsin.
Amin hepimizin inşallah. Tabii Umre'den de geldiniz ayağınızın tozuyla.
Evet.
Aslında kamera kayda girmeden önce Umre'yi konuşuyorduk biraz. Aslında oradan başlamak isteriz hocam.
Evet.
Daha sonra Recep ayını, 3 ayları konuşmak isteriz sizlerle. Ama önce biraz Umre izlenimlerimizi alalım.
Evet.
Yani nasıldı oradaki havayı bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii insan iman hani kitaplarda yazıyor, anlatılıyor. İnsan bir hissediyorsun ama yani ümmetin nasıl hissettiğini orada görüyorsun. Yani o kalabalıkların, o Türkiye Cumhuriyetlere izin verilmemiş nasıl koşuyorlar? Yani o bir eksiklik, bir sıkıntı içindeler. Yani bizim el olan nimetlerin belki binde biri yok ama gözleri ışıldıyor. Allah'ın evini görecekler. Yani o bir kalabalık içinde koşturuyorlar. Yani iman bu o diyorsun. Yani ümmet yan yana geliyor orada ama tabii bir başımızın olmamasını orada hissediyorsun.
Değil mi? Bizim medeniyetimiz nasıl bir medeniyet? Aslında 1918'e kadar orada biz de vardık.
Yani
Türkler de oranın o toprakların sahibiydi değil mi hocam?
yani. Şimdi üzülüyorsunuz. Mesela şimdi sünneti en iyi yaşayan Abdullah bin Ömer radıyallahu anh. Yani Hazreti Ayşe'ye soruyorlar. Diyorlar ki yani sen Efendimizin hanımısın. Onun için ona en çok benzeyeni sen bilirsin. Yani en iyi sen bilirsin. Abdullah bin Ömer diyor. Yani neye göre karar verdin diyor. Abdullah bin Ömer yani sünnet delisi. Yani değil bizim gibi giyinmeye, yemede yani eksikleri olan bırakın. Yani bir ağacın altında duruyor mesela. Burada duruyor. Niye durdun? Efendimiz burada durdu. Şu gölgelikte niye namaz kılıyorsun? Efendimiz orada namaz kıldı. Yani bu kadar yani. Bu kadar. Şimdi mesela onun mezarına gittik. Osmanlı o hatırlansın diye yani bir şeyler yapmış oraya. Yıkmışlar. Yıkmışlar. Bir normal insana satmışlar. Mezberelik yani. Olmaz böyle bir şey. Yani Osmanlı nasıl sahabenin heyecanını yaşatmak için oraya bir eserler koyduysa nasıl onları silelim bir şey yapılmış. Dünya var mı? Yok, o da yok. Yani burada efendim bir ilçede olan olanaklar bir Mekke-i Şerif'in etrafında olanakları göremiyorsun. Yazık o insanlara.
Çok üzücü.
Yani kaldırımlar perişan, bir trafik düzeni yok, bir alt taşıma, üst taşıma yok. Yani saatlerce yollarda kalıyorsunuz. Tabii yani gönül istiyor ki yani ümmetin gücü şurada gözüksün. Yani şurada insanlar eziyet çekmesin, daha güzel ibadet yapsın. İnşallah onlar da nasip olur.
İnşallah.
Bazıları ben böyle dua edince efendim yani niye orada dua ediyorsun diyor. Şimdi ben burada bir ilçenin bile daha iyi olduğunu görünce niye en güzel Allah'ın en sevdiği yerin daha güzel olmasını insan istemez mi? Ümmet orada daha çok faydalansın. Yan yana gelmişken ümmet şuurunu yaşasın.
Ya.
Halbuki biraz toplanınca hemen yallahcı diye bağırıyorlar. Yani biraz bir ümmet yan yana gelse, biri açıklayıcı bir konuşma yapılsa yallahcı diye dağıtılıyoruz.
Madem orada biraz İslam dünyasının eksikliğinden biraz bahsediyoruz hocam. Maalesef Kur'an-ı Kerim'in yakılma hadisesi hepimizi çok derinden üzdü tabii.
Birkaç gün sonra hiçbir kitap yakılmasın tabii ki. Tevrat yakılmasıyla ilgili bir konu olunca İsrail izin vermedi ve İsveç'te bu yaşanmadı. Maalesef İslam dünyası yani Kur'an-ı Kerim'in yakılmasında bile tam olarak bir araya gelemiyor herhalde hocam. Ama yine herkes önce Türkiye'ye bakıyor.
Tabii. Türkiye karşısında da başkasında da zaten devlet olarak ses çıkaranlar yok. İstiyorlar ki hani Türkiye'de ses çıkarılmasın. Yani işte dünyanın küreselcileri istediği gibi istediğini yapar. Esasında burada bir tablo çıkıyor. Gençler çok güzel görmüş olmaları lazım. Yani Batı'nın o giyimin arasında işte ilim onlardan aldık, uçanlar yapıyor gibi gösterimin altında. Yani Allah'ın en son kitabı, en saygı duyulması gereken kitabı nasıl yaktırıyorlar? Esasında bir çehreler elinde. Yani Afrika'da nasıl insanları kesiyorlar, efendim bir işi yapmazlarsa kendi memleketlere götüreceği bir değer yapmayı nasıl kollarını ayaklarını kesiyorlar. Yani bu medeniyetin nasıl olduğunu görsünler, daha çok çalışsınlar.
Değil mi?
Yani burada tabii beraber olmayışımızın yan yana olmayışımızdan dolayı bunu yapıyorlar. Yoksa Kanuni zamanında bir tiyatro oynatamamışlar. Efendim ecdat kafanıza yıkarım demiş. Dolayısıyla ümmetin beraber bir gücü olması, yan yana gelmenin ne kadar önemli olduğunu Allah-u Teala hesap vereceğiz. Yani onlar yakarken bir şey yapabildik mi? Durdurabildik mi? Durduramadık.
Durduralım.
Neden yan yana gelmedik? Saf alamadık. Şimdi gençler bunu gördü elhamdülillah. Yan yana geliyorlar. Mevlam inşallah daha şuurlu eylesin. Ümmetin birliğini onlara nasip eylesin.
Amin. Amin. Tabii burada Türk demek Müslüman demek, Müslüman demek Türk demek aslında.
Yani.
Yani bize, Türk milletine nasıl bir görev düşüyor aslında, bunun da bilincinde olmak lazım herhalde, değil mi hocam?
Evet. Tabii. Yani tarih kitaplarının o yönden yazılması lazım. Yani şimdi ezber yaptık. İşte o savaşlar olmuş. Yani Selçuklu girince nasıl oldu? İslam nereye geldi? Alparslan ne demektir? Bir Fatih Sultan Mehmet Hazretleri bugün İstanbul'da olsa nasıl bir İstanbul olur? Yani bunu gencin bu şekilde kitapları yazmayı, esas İslam şuurla yazmayı onlara nasip olsun. Onlar şimdi kaçak kaçak okuyorlar. İnşallah onlar sıraların üzerinde o kitapları bulurlar inşallah.
İnşallah. Yavuz Selim Camii'ne yakın bir noktadayız. Yani o tepe İstanbul'un 7 tepesinden biridir.
Evet.
En azından gençlerimizin biraz olsun belki de yaşadığı çevreyi bile bilmeleri bu uyanışı sağlayabilir diye düşünüyoruz.
Evet.
Hocam tabii bu video çekildiğinde Recep ayından geçiyoruz. Şükür ki kavuşturana.
Evet.
Tam da Recep'in 10'unda çekiyoruz videoyu. Önemli bir gün, önemli bir geceydi dün gecede. Nasıl idrak etmek lazım? Hem Recep ayını hem de biraz Salih Selman'ın değişiminden önceki hayatında mesela 3 aylar konusunda bir idrak nasıldı? Bakış açısı nasıldı? Şimdi tabii 3 aylar geliyor diye seviniyoruz. Ama belki de sokaktan geçen vatandaştan bazılarının hiç haberi bile yok.
Ona bize biraz ondan bahsedebilir misiniz hocam? Yani daha önce nasıl bakış açınız vardı 3 aylara, şimdi nasıl?
Evet. Tabii şimdi eskiden İslam alimler asıldığı için yani insanlar imanını korumakla uğraşmışlar. Rahmetli babam yani orucun önemli olduğunu anlatırdı. Yani işte beni normalde sert yapısı olan bir insan ama yani sahura kalktığımı yani babamın o güler yüzünü görmek, o sofrayı hazırlamak benim için çok enteresandı. Yani günün içinde o kadar disiplin olan insan yani o sahura alışayım, orucu tutayım diye bana yani o sahurda babamın o halini görmek için kalkardım yani. Yani çok ufakken bana başlattı ama hiç şikayet etmedim.
Oh, çok güzel.
Neden? Çünkü yani babamdan onu yaşamak çok güzeldi. Ama mesela 3 ayları bilmiyorduk o zamanlar. Yani Recep'ten karşılay. Esasında bunun yani Recep'te ekileceğini, Şaban'da sulanacağını, efendim Ramazan'da hasat edileceğini bilemedik. Yani çok şükür yani o zamanki şuurları oydu. Şimdi hele şuurlu bir cemaatle, hocalarla yaşadığınız zaman, yani Uhud'a her gün gittiğiniz zaman, yani Recep ayında Uhud şuurunu yaşadığınız zaman Hazreti Hamzaları gördüğünüz, bu din nasıl gelmiş buraya, onlar Allah'a nasıl yönelmiş görünce tabii o cepheden bakınca çok farklı oluyor.
Evet.
Yani şimdi ameliyata nasıl bilinçli hocalarla girince yani o ameliyat güzel oluyor, iyi hazırlık olursa. Yani 3 aylara neye benzetiyorum? Recep efendim ameliyatta iyi bir tetkik lazım, iyi bir film lazım, iyi bir hastayı hazırlamak lazım ki iyi bir ekiple girip ondan sonra ameliyat yapabilirsiniz. Şimdi Recep'i de Recep'in ayını da efendim Umre'de geçirince şuurlu hocalarla Uhud'lara, Bedir'lere gidince o sahabenin bu işi nasıl yaşadığını, Efendimizin nasıl gidip onları böyle günlerde ziyaret ettiğini, onlara nasıl dua ettiğini görünce esasında şuurun bir gayrette olduğunu görüyorsunuz. Yani can vermek yani.
Değil mi?
Can vermek. Can vermek.
Böyle 3 aylar geliyor diye bir heyecan lazım ama.
Yani işte bu heyecanı da o yani Efendimiz Uhud şehitlerine, Bedir şehitlerine gidip ziyaret etmiş. Yani bunlar orada yaşamış. Böyle gecelerde onlara dua etmiş. Onların yanına gitmiş. Efendim Hazreti Hamzaların mezarlarının başına gitmiş. Efendim Hazreti Musab bin Ümeyr. Yani bazıları diyor işte bizim kuşağımız böyle, işte bizim yani böyle yetiştik. Efendim bizim burcumuz böyle. Bir bu şartlardaydı. Hazreti Musab bin Ümeyr'e bakıyorsunuz. Yani Hazreti Mekke'nin en zengin ailelerinden. Yani naif yetişmiş, yumuşak yetişmiş. Ama Efendimiz'e iman edince nasıl oluyor? Efendimiz diyor ki Medine'ye diyor sen gideceksin diyor. Yani Medine'ye diyor hoca olarak sen gideceksin diyor. Yani nasıl bu mertebeye erişmiş değil mi? Yani nasıl o elbiseleri bıraktın, nasıl o parayı bıraktın da sana daha tanımayan efendim bir kabile reisi geliyor. Musab diyor seni öldüreceğim diyor yani diyor. Yani diyor silahından geliyor böyle atından. Seni öldüreceğim. Öldürebilirsin diyor. Bir iki dakika bir şey anlatayım diyor. Ondan sonra öldür diyor. Yani nasıl bir hale gelebiliyorsun? Annenin babanın efendim rahat yerini bırakıp bu kadar tehlikeye atılıp bu insanın da inip iman etmesine vesile oluyorsun. Ondan sonra da Efendimiz Uhud Savaşı'na diyor ki sancağı sen taşıyacaksın diyor. Yani demiyor ki yani bu buranın naif çocuğudur, biz bunu Ömer'e verelim, Halid bin Velid'lere verelim demiyor yani. Yani bir insanın Allah peygamberinin yanında yetişirse ne seviyeye geldiğini görüyorsunuz. Tabi kafirler diyor ki onun bir sağ elini keselim ki de diyor şey düşsün.
Sancak.
Oraya darbe gelince sol elini alıyor. Sancak düşmez diyor. Kol düşer ama diyor, sancak düşmez diyor. O naif olan, o zengin yetişmiş olan, o çıt kırıldım olan çocuk.
Vay be.
Sol kolunu alırsak diyor, bu sefer diyor ki boynumdan diyor omuzum arasına sıkıştırırım, sancak düşmez diyor. Düşünebiliyor musunuz?
Bu bilinç seviyesinin ya bizler nasıl ereceğiz hocam? Çok çok eksik hissediyoruz kendimizi. Yani eminim bu videoyu izleyenler de altına yorum yazacaklardır yani. Hani benim hissettiğimi muhtemelen onlar da hissediyordur. Eksiyiz hocam.
Yani o şunu görüyorsun Recep ayında orada olmakla, yani o şehitlerin yanında olmakla, yani Allah'a kavuşmayı büyük fedakarlıkla yapmışlar. Nefislerini değiştirmişler.
Değil mi?
Rahat yatakları şey yapıp ellerine yani kılıçlanıp kafirlere karşı savaş vermişler. Ve hiçbir acıda ah demeyip efendim biz sıkıntıya geçtik, efendimize uyduk da paramızı kaybettik, yemeğimizi kaybettik, evimizi kaybettik dememişler, şikayet etmemişler.